Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni aldığımız Elif kuluçka makinamıza attığımız bıldırcın yumurtaları bugün <coughs> on sekizinci gün. Şimdi makinamızı açıp bıldırcın çıkımını kontrol edeceğiz. İzmir'den aldığımız bıldırcın yumurtalarımızı da bakalım verim nasıl olacak. Makinamızın fişini çekelim arkadaşlar. Şimdi makinamızı kapattık. Bismillahirrahmanirrahim. Açılımı yapalım. Evet. Arkadaşlar, görüldüğü gibi bıldırcınlarımızdan çıkım bu şekilde. Şöyle maşallah maşallah. Ana kucağına alalım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, şöyle yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, şöyle kırk, şöyle de kırk iki arkadaşlar. Ana kucağımıza aldık. Şimdi yumurtalarımızı temizleyip kalan yumurtalarımızı da makinede tekrardan bekleteceğiz. Bakalım kaç tane yumurtamız kalmış çıkacak. Birazdan görüşmek üzere. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bıldırcınlarımızı ana kucağımıza aldık. Bir çay kaşığı pekmez ve çay kaşığının ucuyla vitamin koyduk yeni yavrularımıza. Ana kucağımız dijital termostatlı. Şöyle maksimum otuz altı derece, otuz üç derecede tetikleyecek. otuz üç derecenin altına düştü mü çalışacak. otuz altı derecede kapanacak ışık. Yavrularımız bu şekilde. Gayet sağlıklılar maşallah. İlk denememizde yüz tane de kırk, yüzde kırk bir verim aldık. Daha çıkacak yavrular var. Yumurtalar çatlamış. Onları makinede bekletiyoruz. Bakalım. Yavrularımız bu şekilde. Canavarlar çok fena. Her yeri kekiyorlar. Yemlerini de koyduk. Yemlerini yiyorlar şu anda. İlerleyen zamanlarda aşama aşama bıldırcınlarımızı çekip videolarını atarız, haftalık gelişmelerini. Şimdilik bu kadar. Ee, kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Allah'a emanet, görüşmek üzere.